Ben bir kediyim. Ben bir kediyim. Adım Tekir. İnsanlarla birlikte bir evde yaşarım. Bu ev hem sıcak hem de güvenlidir. Ben 5 kiloyum. Tüylerim yumuşak ve çizgilidir. Bıyıklarım sayesinde dar yerlerden geçip geçemeyeceğimi anlarım. Her gün özel kedi maması yerim. Mamam kuru ve çıtır çıtırdır. Bu mama dişlerimin temiz kalmasına yardımcı olur. Su içmeyi çok severim. Su kabım her zaman taze suyla doludur. Vücudumun suya ihtiyacı vardır. Günün büyük bir bölümünü uyuyarak geçiririm. En sevdiğim yer güneş alan pencere önüdür. Güneş beni ısıtır. Bazen evin bahçesine çıkarım. Çimlerin üzerinde yuvarlanmak ve toprağı koklamak hoşuma gider. Bahçedeki kuşları izlemeyi severim. Onlar dallarda zıplarken sessizce onları seyrederim. Bu benim için bir oyun gibidir. İnsanım benimle oynamayı sever. Bana renkli bir ip yumağı atar, ben de onu yakalamaya çalışırım. Bu beni çok eğlendirir. Başımı okşadıklarında mutlu olurum. O zaman boğazımdan gelen bir sesle mırıldanırım. Bu benim mutlu olduğumu gösterir. Geceleri ailem uyurken ben etrafı dinlerim. Evin içinde sessizce dolaşırım. Ben bu evin kedisiyim ve burada olmaktan memnunum.